Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Va'fu anna ya Kerim. Va'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin. Ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hilatil Kur'an ve edkhilnel cennete bi şefaatil Kur'an ya Rahim ya Rahman. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve adkhilnel cennete ma'al ebrar ya Aziz ya Gaffar ya Zel Celali vel İkram. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Ve adkhilnel cennete ma'al ebrar ya Aziz ya Gaffar ya Zel Celali vel İkram. Subhanallah ve bihamdihi subhanallahil azim. Estağfirullahil azim ve etûbü ileyh. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekûnenne minel khasirin. Rabbi ec'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel duaena bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ey güzel Allah'ım, ey mükevvenatın yegane sahibi olan yüce Rabbim, huzuruna geldik, beytini tavaf ettik, dualar ettik, namazlar kıldık, tavaflar yaptık, umreler yaptık. Ya Rabbi, burada geçen bütün günlerimizi senin rızanı umarak, senin rızan doğrultusunda en güzel şekilde değerlendirmeye azami gayret gösterdik. Ne olursun Allah'ım, hatalarımıza, kusurlarımıza, eksik ve noksanlıklarımıza bakarak bizi huzurundan eli boş, boynu bükük, mahcup ve mahzun bir şekilde geri çevirme ya Rabbi. Allah'ım, küçüklerin yapmış olduğu hatayı büyüklerin affetmesi şanındandır. Ya Rabbi, sen büyüklerin büyüğüsün. Senden büyük bir şey tanımıyoruz. Böyle inanıyoruz. Sen de şanına yakışanı yaparak bizleri de affeyle ya Rabbi. Allah'ım, eli boş geldik ama günah yüküyle geldik. Senin huzurundan başka gidecek bir kapımız yok ya Rabbi.
Bunun idrakiyle sana geldik. Bu şuuru şuur ile, dua ile senin kapını çaldık. Ya Rabbi ne olursun affınla, mağfiretinle, merhametinle muamele eyleyerek senin için gözyaşı döken, sana yalvaran bu garip, aciz ve fakir kullarını affeyle ya Rabbi. Umrelerimizi mebrur eyle ya Rabbi. Sailerimizi meşkur eyle ya Rabbi. Zemlerimizi mağfur eyle ya Rabbi. Allah'ım bu gelişimizi son geliş eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi buraları tütsü gibi burnumuzda tüttürme ya Rabbi. Buranın aşkıyla yaşat ya Rabbi. Buranın sevdasıyla yaşat ya Rabbi. Buradan döndükten sonra eski kötü alışkanlıklarımıza geri döndürme ya Rabbi. Allah'ım bizler buraya gelirken bizlere ümit bağlayan aile fertlerimiz var, sevdiklerimiz var, esnaflarımız var, akrabayı talukatlarımız var, komşularımız var. Ne olursun Allah'ım, biz buradan döndükten sonra onlar bizi daha sıkı takip altına alacaklar. Allah'ım beytinde yalvarıyoruz. İslam dinini temsil eden birer fertler olarak bizleri hiçbir kimsenin karşısında mahcup eyleme ya Rabbi. Hakkıyla dini mübin İslam'ın temsilciliğini yapmaya bizleri de layık eyle ya Rabbi. Layık eyle ya Rabbi. Layık eyle ya Rabbi. Allah'ım beş vakit namazı hem bizlere, hem yavrularımıza, hem eşlerimize, hem bütün aile fertlerimize ve ümmeti Muhammed'e sevdik ve kıldık ya Rabbi. Sevdik ve kıldık ya Rabbi. Sevdik ve kıldık ya Rabbi. Allah'ım zayıf olan imanımızda sabah namazına kalkma cüretini bile gösteremiyoruz. Beş vakit namaza olan hassasiyetimiz artık başkalamış, başkalaşmış vaziyette. Ne olursun Allah'ım, iki gözümün nuru buyurmuş olduğu, Efendimizin İslam binasının üzerine oturtmuş olduğu beş temelden birisi olan o imandan sonra kabirde müminin ilk defa sorulacağı namaza gereken hassasiyeti göstermemizi nasip eyle ya Rabbi. Uzun zamandan beri ah bir namaz kılsa, ah bir secdeye kapansa, ah gözünün yaşıyla seccadesini ıslatsa diye bekleyip durduğumuz yavrularımızı, eşlerimizi, kardeşlerimizi, aile fertlerimizi döndüğümüzde seccadelerini sermiş, divana durmuş, hatta gözyaşlarıyla seccadelerini ıslatmış bir vaziyette bizleri karşılamalarını nasip eyle ya Rabbi.
Ey güzel Allah'ım, kurmuş oldukları yuvalarında uzun zamandan beri aramış oldukları huzuru, mutluluğu, saygıyı ve sevgiyi bulamadıklarından dolayı dünyanın debdebesine, meşgalesine dalarak, gençliğine güvenerek, güzelliğine güvenerek, servetine güvenerek, mal ve mülküne güvenerek, makam ve mevkisine, şöhretine güvenerek, şeytanın ve nefsinin ihvasına kanarak yuvasını dağıtmak durumunda olan aile fertlerine, aile büyüklerine izan ver ya Rabbi, irfan ver ya Rabbi, ihsan ver ya Rabbi. Onların arasını Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile temiz, pak, güzel annelerimizin arasını örmüş olduğun o güzelliklerle, anlayışla, muhabbetle, meveddetle örüver ya Rabbi. Örüver ki eşler mahzun olmasın.